Çayla Muhabbet kanalından hepinizi selamlıyorum arkadaşlar. KPSS videomuz uzun zamandır gelmiyordu. Sürecimiz nasıl gidiyor, çalışmalarımız nasıl gidiyor? Bir video, öyle kısa bir video çekmek istedim. Öncelikle şöyle, sınava 15 ay kaldı yaklaşık. 15-16 ay civarında bir süremiz var. Yapmayı hedeflediğim bu sürede biliyorsunuz Ocak ayı gibi başlamıştım ben. 5 ayda hedeflerimin biraz gerisindeyim. Son zamanlarda özellikle birkaç aydır çok yoğun bir programım var. O programlarımı esnetemiyorum. Ders çalışmaya çok aşırı derecede zaman harcamıyorum. Bu yüzden dolayı kendimde <laughs> biraz şeylerim var, yani kendimle savaş halindeyim biraz. Ama sonuç olarak 15 ayımız var daha önümüzde. Ben 2 defa tarih bitirdim, bir defa coğrafyayı bitirdim. Matematik sorularına başladım. Soru çözümleri yapıyorum matematikte. Ayrıca soru çözümleri izliyorum. Bu soru çözüm videosu izlemek de bu arada önemli bir şey arkadaşlar. Çok hani farklı teknikler, farklı metotlar öğreniyorsunuz. Tarihte, coğrafyada zaten soru çözüm videoları kesinlikle izleyin. Ek bilgiler, hani küçük küçük nüanslar yakalayabiliyorsunuz. Bunlar çok çok önemli. Matematikte de pratik yapıyorsunuz kafada. Kafa pratiği dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Soruyu gördükçe öğretmen, hani o soruyu çözen kişi onun çözümünü, yöntemini kendine aslında o çözüm yöntemine alıştırmış oluyorsun bir nevi. Bu yüzden dolayı matematikte soru çözümü izlemenin de çok faydaları var. İzleyebilirsiniz. Ben matematik soru çözümleri izliyorum dediğim gibi. Aynı zamanda matematik çözüyorum. Tarih 2 defa bitti. Ama tarihi 2 defa bitirmemin benim için bir önemi şöyle var, şöyle yok. 2 defa bitirdim ama soru çözümü olarak daha bir kitap daha bitirmedim. Bir kitap dahi bitmedi test kitabı olarak. Buradan biraz geri kalmış durumdayım. Ama hedeflerim devam ediyor. 15 ayım var önümde daha. Dediğim gibi 2026 KPSS'de atanıyoruz. Başka şansımız yok. 2026 KPSS'de APROM memuru oluyoruz. Şöyle ki biraz kafa yapımda şöyle bir değişiklikler oldu. Onları da size bahsedeyim. Yaşadığımız süreç tabii ki de her gün yeni bir şey yaşıyoruz. Hayatımızda yeni bir şey değişiyor. Farklılaşmalar oluyor. Burada da insanın kararlarında değişikliklerde demeyelim de hani farklı şeyler de düşünmeye başlıyorsunuz. Biz yola çıktığımız anda APROM memurluğu olarak yola çıkmıştık. Evet, doğrudur. 2026 KPSS'de APROM memuru olarak yola çıkmıştık. Ama APROM memurluğu alımları bildiğiniz gibi az. 5-6 kişi alıyorlar. Hedefimiz bir kişi de alsa bizim atanmamızdı. Bu şekilde yola çıktık, evet. Ama ekstradan şunu da koymayı düşündüm. KPSS zaten çalışıyoruz. KPSS'den belli bir puan üzerinde almayı hedefliyoruz. Örnek veriyorum, 90 puan alıp APROM memuru oluyoruz. Düşüncemiz bu. 90 puanımızı aldığımız zaman 90 alamadık diyelim. 85 aldık, 84 aldık. Ne yapacağız? Ne yapabiliriz? Düşüncesindeyken şöyle bir şey düşündüm.
Bu önümüzdeki YDS'ye yaklaşık 4-5 ay var YDS sınavına. YDS sınavına 4-5 ayda asılıp, YDS'ye asılıp, YDS tarafına daha çok yoğunluk verip, bir yandan YDS'de çalışıyordum zaten. YDS tarafına daha çok yoğunluk verip YDS'de 70 üzeri alma gibi bir hedefim var. YDS biraz son birkaç ayda soru çözümü teknikleriyle gidip girilen bir sınav. Hani YDS İngilizce bilgisi ölçen bir sınav değil açıkçası. Hani yüksek dil sınavı ama sonuçta İngilizce bilgisinin, konuşma bilgisinin ölçüldüğü bir sınav olduğunu, bir TOEFL değil. Onun dışında bu yönden dolayı YDS biraz daha hani teknik sınavı, teknik öğrenip girdiğim bir sınav. 70 ve alınabilecek bir puan YDS'de 70. Alan arkadaşlarımız da var. Bu düşünceyle YDS tarafına gidip yönelip YDS'den 70 puanı alıp bu seneyi 2025 yılını bir hedefi tamamlamış bir şekilde kenara koyup 2026 içinde KPSS hedefime devam etmek gibi bir düşüncem var. YDS'ye 70 puan almanın benim için artısı ne olacak? Bir önceki videomuzda bir arkadaşımız yorum yapmıştı. Air Traffic Control ile ilgili, kule ile ilgili, kule nasıl olabiliriz diye. Kule olmak için arkadaşlar YDS'den öncelikle 70 üzerinde puan almanız gerekiyor. KPSS'den de sonrasında 70 üzeri puan almanız gerekiyor. Bu puanları aldıktan sonra kule sınavlarına girebilmeye hak kazanıyorsunuz. Kule sınavlarını kulenin kendi içinde yaptığı 2-3 aşamalı da sınavlar var. Ama ve lakin sizin bu sınavlara katılabilmeniz için YDS'den ve KPSS'den 70 üzeri puan almanız gerekiyor. Hani bu puanları almak burada temel nokta. Şu an onu düşünüyorum. YDS'den 70 puan almak, bir de YDS'den 70 almanın benim hani havacıların kariyeri açısından şöyle bir avantajı var arkadaşlar. YDS'den 70 puan alırsanız eğer, 70 üzeri bir puan alırsanız kenar tarafta da örnek veriyorum dispatchliği eğitimini alabilirsiniz. YDS puanınız karşılar. Dispatchlik eğitimine başvurabilirsiniz. Parasını yatırıp dispatchlik eğitim alabilirsiniz. Bu taraftan da artısı var. Hani kabin memuru olacaksanız birçok şirket YDS puanına göre ekstra prim veriyor maaşlarda. Bunların da faydaları var YDS'nin. Havacılık sektöründe YDS puanının çok faydası var açıkçası. O yüzden dolayı biraz daha YDS hedefim var. Şu son 5-6 ay için bir YDS hedefine gidiyorum. O yüzden şu an KPSS sürecimizi KPSS artı YDS'ye çevirdim ben kendi açımdan. KPSS artı YDS olarak gidiyorum ve iki şekilde de videolar atmaya başlayacağım bundan sonrasında. Şöyle ki KPSS ile beraber önümüzde 15 ayım var. YDSM önümde 4-5 ayım var yaklaşık. İkisini beraber hallettiğim anda tercihlerim çoğalmış olacak. Bunu videoyu o yüzden çekiyorum. Tercih çoğaltıyoruz şu an. Hedef çoğaltma diyebiliriz buna. YDS'nin hani oldu KPSS'den istediğiniz puan alamadınız. YDS'den puanı almanız sizi daha farklı yollar açabiliyor. Bunun avantajı var YDS'nin. KPSS'de tek şansın varken, tek atma şansın varken YDS'de ekstra bir şans doğuruyor sana. Birkaç alternatif doğurabiliyor.
O yüzden dolayı şu son zamanlarda biraz daha YDS'ye kaymış durumdayım. KPSS'mde biraz daha geri planda olmasının sebebi de bu. 2025 YDS'deyiz. 2026 KPSS hedefimiz hala geçerli. Bir su içeyim arkadaşlar, boğazım kurudu. Çay içeyim pardon. Hedef hala geçerli. Değişen bir hedef yok. Biz bu hedefte ilerliyoruz. Atanacağız. Önümüzde bir engel yok. Engel sadece kendimiziz. O yüzden dolayı bu hedefleri bilerek bu hedefler doğrultusunda ilerlemeye çalışacağız. İyi konuştuk yine. <laughs> Çok konuştum. 7 dakikada konuşuyorum yaklaşık. Dediğim gibi son durumum böyle. KPSS çalışmalarım biraz daha geri planda kaldı. YDS çalışmaya daha çok önem veriyorum son zamanlarda. İkisini aynı anda götürmek niyetim var. KPSS'de biraz daha bu aralar videoları izliyorum. Şimdi yalan yok. Video izlemelerim devam ediyor. Tarihi videolar, coğrafyayla ilgili videolar izlemeye devam ediyorum ara ara ama süreklilik sağlayamıyorum şu anki problemim. Başladığım zaman süreklilikle gidiyordum ama şu an süreklilik sağlayamıyorum. Problemim bu. Yine süreklilik sağlamaya uğraşacağım. KPSS için de aynı süreklilikle devam edeceğim. Sizlerin hedefiniz KPSS hedefiyle gidiyorsanız daha 15 ayımız var. Başladığımız süreçten 19 aydan 15 aya düştük arkadaşlar. Yani 4 ayımız geçti. 4 ayda belli bir seviyenin üzerine çıkmamız gerekiyordu. Ben kendi açımdan belli seviyenin üzerine çıktığımı düşünüyorum en azından. Sizlerin de çıkmış olması gerekiyor. Rakibimsiniz. Ben sizin rakibinizim. Kapışıyoruz. Bunu unutmayın. Dediğim gibi bu şekilde devam ediyoruz. İnşallah hedeflerimize ulaşacağız. Hayallerimizi gerçekleştireceğiz. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Çayla Muhabbet YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da koleksiyoner havacı sayfamız var. Orayı da takip ederseniz beni mutlu edersiniz. Bay bay.